Herkese selamlar. Bugün Hekimler bölgesindeyiz. Sizlere yeni yapılmış bir villa tanıtacağız. Fiyatımız 7,5 milyon TL. 3 odamız var. İkinci kattan ve terastan da deniz manzarasına sahibiz. Güzel bir araç otoparkımız var. Denize yaklaşık 2,5 kilometre mesafedeyiz. Hekimler bölgesi daha önce tanıtım yaptığımız bölgelerden biri. Yeni gelişmekte olan bir bölge. Burada arsalarımız var. Tek tip proje, hazır projeli arsalarımız. Buradaki arsalara bu şekilde inşaatlar yapıyoruz. Kendimiz de bölgede yoğun bir çalışma sürdürüyoruz. Kendimize ait olan yazlıklar da var burada. Bizler de arsamıza inşaat yapıp satışlarını gerçekleştiriyoruz. Burası bizlere ait bir yazlık değil. Bizimkiler biraz daha aşağıda ama bu da yeni yapılmış güzel bir işçilikle yapımı yaklaşık olarak birkaç ay önce tamamlanmış bir yazlık. Fiyatımız 7,5 milyon TL. Pazarlığımız mevcut. Denize dediğim gibi 2,5 kilometre mesafedeyiz. Daha önceden kurulmuş bir kooperatif burası. Bitişik nizamlı arsalar var burada. Yaklaşık 580 adet arsa var burada. Arsalara ait ya da işte buradaki yapılara ait 2 adet de ortak mal var. Burada 2500 metreye yakın bir arsamız var. Bir de denize yakın, denize sıfır diyebileceğimiz bir otel var. Bunların ikisi kooperatif kurulurken kooperatifin ortak malları olarak alınmış. Daha sonraki süreçte bunlar satılırsa ya da farklı şekilde değerlendirilirse bu bölgedeki hekimler arsası ya da villası olanların orada da hakları oluyor. Bunları yaptığımız arsa satışlarında da belirtiyoruz, yazlık satışlarında da belirtiyoruz. Tabii ki arsa üye sayısı çok fazla ama sonuçta 2500 metrekare güzel bir arsa. Ayrıca denize yakın bir de otelin olması büyük bir avantaj. Bunlar dediğim gibi sonraki süreçlerde bir değerlendirme yapılırsa hak sahibi kazanmış oluyor bölgedeki mülk sahipleri. Bu detayı verdikten sonra evimizin hemen tanıtımına geçeceğiz. Ayrıca şöyle de bir bilgi vereyim sizlere. Dilerseniz burada bir arsa alıp inşaatını da kendiniz takip ederek yapabilirsiniz. Biz bu şekilde firmamız bu hizmeti veriyor. 3 milyon civarında bir arsa aldığınızda buradaki inşaatınızı da kademe kademe sizlere yardımcı oluyoruz, yapabiliyoruz. Dilerseniz bununla ilgili de bilgi almak için de iletişime geçebilirsiniz. Şimdi hemen evimizin tanıtımına geçeceğiz. 3+1 dedik. Güzel bir bahçe alanı var. Burası evimizin ön alanındaki bahçe. Ön alanda küçük bir bahçe alanımız var. Bir veranda, balkon alanımız var. Arka tarafta da aynı şekilde L şeklinde dönen bir bahçe alanımız var. Yine sol tarafta bir veranda alanımız var. Burada da keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Hani buraya da yaz aylarında masanızı atabilirsiniz. Aynı şekilde ön tarafa da masa atabiliyoruz. Yağmur başladı ama tanıtıma devam edeceğiz biz.
Hava çok güzel olmasa da yağmurlu bir havada sizlere tanıtım yapmaya devam edeceğiz. Araç otoparkını gösterdik sizlere. Güzel bir araç otoparkımız var. Dilerseniz sonradan buranın üzerini de kapatabilirsiniz. Üzerini kapatırsanız da güzel bir alan çıkar. Yani üzerini bir betonla kapattığınızda üst tarafını bir veranda, bir balkon dahi yapabilirsiniz. Otopark alanından bu şekilde merdivenlerle yukarıya çıkıyoruz. Şöyle merdivenleri gösterelim. Buradaki merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz. Evimizin girişi hemen burada. Buradaki girişten evimizin içine geçiyoruz. Biz arka bahçe alanını da görelim. Sonra evin içerisine geçeceğiz. Arkada da L şeklinde dönen bir bahçe alanımız var. Hemen arka tarafta da bir inşaat çalışmamız var. Aynı şekilde ön tarafımızda da yeni yapılmaya başlanan bir inşaatımız var. Yani bölge hızla devam ediyor inşaat olarak. Bölgedeki inşaatlar hızla devam ediyor. Birkaç sene içerisinde tamamen dolacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Arka tarafta da böyle bir bahçe alanımız var. Güzel çimlerimiz var. Birkaç tane ağacımız var. Burada da birkaç tane çam ağacımız var. Tabii bunlar yeni olduğu için daha küçük. İleride daha büyüdüğünde evin görüntüsünü de daha güzel yapacaktır. Hemen evimizin içerisine geçiş yapalım. İçeri geçtiğimizde salon alanına çıkıyoruz. Yaklaşık olarak 42 metre civarında salon mutfak alanına sahibiz. Salonumuz oldukça geniş. Ön tarafta kalıyor salonumuz. Mutfağımız arka tarafta kalıyor. Tanıtıma başladığımız veranda alanına buradan çıkış yapabiliyoruz. Sürgülü bir kapımız var. Bu sürgülü kapıdan ilk tanıtıma başladığımız bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Karşı tarafta bir televizyon ünitemiz var. Yine bahçe alanını gören sürgülü güzel büyük bir penceremiz var. Dediğim gibi mutfak arka tarafta kalıyor. Salon ön tarafta. Mutfakta L şeklinde güzel bir mutfak. Siyah beyaz desenlerde görüntü olarak da gayet güzel. Kullanım açısından da geniş haznelere sahip bir mutfak. Burası da kullanışlı bir mutfak salon alanı diye düşünüyorum. Alt katta bir de lavabo alanımız var. Şöyle kısaca onu da gösterelim. Burada duş yok. Sadece lavabo alanımız var. Alt katta kullanıma müsait güzel bir alan. Hemen yukarıya çıkacağız. Odalarımızı da tanıtacağız sizlere. Merdivenimiz çok geniş değil ama böyle çok dik çıkılamayacak şekilde de değil. Standart merdiven ölçüleri. Buranın projeleri hazır proje, tek tip proje olduğu için çok büyük değişiklikler yapamıyoruz. Hazır projemize inşaatımızı yapıyoruz. Yukarıya çıktığımızda bir koridorumuz var. Sırayla 3 odamız var. Hemen arka cephedeki odaya bakalım.
Yaklaşık 8-10 metre civarında bir oda burası. Bu alan gömme dolap için ayrılmış bir alan. Yani buraya elbise dolabınızı yaptığınızda dışa çıkıntı da olmuyor. Görüntü olarak da güzel bir görüntüye sahip oluyor. Aynı şekilde buraya da bir gömme dolap yaptırabilirsiniz. Arka tarafı gören güzel bir penceremiz var. Çift açılım pencere, hem hava almak için hem de burada olmadığınızda üst taraftan açıp yine odanın hava alması için güzel bir avantaj. Yine odanın içinde yan tarafı gören de bir penceremiz var. İki adet penceremiz mevcut. Burası da evimizin giriş kısmını görüyor. Çift açılım dediğim bu şekilde. Bu şekilde çift açılım olduğunda hani burada bir yatak ya da dolap varsa bile bu şekilde açıp odanızı havalandırabiliyorsunuz. Bunu da aktarmış olalım. Banyomuzu görelim hemen. Güzel bir banyo alanımız var. Duşakabinimiz mevcut. Banyo dolabımız, klozetimiz bu şekilde. İdeal bir banyo, çok küçük değil. Tek banyomuz var. Alt katta bir lavabomuz vardı. Hemen deniz cephesindeki odamıza geçelim. Burası da arka cephedeki oda ölçüsüyle aynı. Belki burası biraz daha küçük olabilir. Buranın penceresinde de kısmi olarak denizi görüyoruz. Önümüzde bir inşaat var ama sağdan ve soldan denizi görebiliyoruz. Burada sürgülü bir penceremiz var. Ebat olarak da biraz daha geniş, biraz daha büyük. Bu da daha aydınlık, daha ferah gösteriyor evimizi. Hemen üçüncü odamıza geçeceğiz. Üçüncü odamız evimizin en büyük odası diyebilirim. 10-12 metre civarında bir oda. Yine buraya da bir gömme dolap yapabilirsiniz. Onun için de bir alanımız var. Evimizin girişini gören bir penceremiz var. Hemen ön tarafta da bir balkonumuz var. Güzel bir balkon. Çok geniş değil ama 4-5 metre civarında bir balkon. Burada da deniz manzarasını görüyoruz. Karşımızda bir inşaat var. Onun yanına da bir inşaat gelecek. Ama sağ taraftan ve sol taraftan manzaramız görünüyor. Buranın tabii teras manzarası çok daha iyi. Terastan kapanmaz bir manzaraya sahip oluyoruz. Hemen teras katına da çıkacağız. Dilerseniz sonraki aşamada terasta da bir oda, bir banyo yapma durumu oluyor. Örnekleri var. 3 oda bana yeterli değil, ben daha fazla oda istiyorum derseniz dediğim gibi terasa da bir oda yapıp içerisinde bir banyo, önüne de açık teras yapabilirsiniz. Terasa geldik. Şahane bir manzaramız var. Kesintisiz bir manzaramız var. Şöyle çevreyi de bir gösterelim. Etrafta da güzel çam ağaçlarımız var, zeytin ağaçlarımız var. Hızla devam eden inşaat alanlarımız var. Ön tarafta da güzel bir deniz manzaramız var. Yine çam ağaçları, zeytin ağaçlarıyla dolu bir bölgedeyiz.
Denize yaklaşık 2,5 kilometre mesafedeyiz. 278 metrekare arsa içerisinde yapılmış 3+1 bitişik nizam bir villa tanıtımı yaptık sizlere. Fiyatımız 7 milyon 500 bin TL. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Yaklaşık olarak birkaç ay önce yapımı tamamlandı buranın. Dilerseniz detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aynı şekilde bölgede satılık arsalarımız var. Ortalama 3 milyon civarında arsalarımız var. Tabii ki yerine göre, konumuna göre fiyat değişiklikleri oluyor. Onlar için de iletişime geçebilirsiniz ya da bölgede bir arsanız varsa inşaatla ilgili de sizlere yardımcı oluruz. Yaklaşık 30 yıllık bir firmayız. Bölgede inşaat anlamında yoğun çalışmamız var. Onunla ilgili de destek verebiliriz sizlere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.